Kendisini yayınımıza alalım. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Adımız soyadımız?
Ben Firdevs Kabar, Kütahya merkezden arıyorum.
Buyurun Sedef Hanım.
Ee, ben Mustafa hocam, hocamla görüşmek istiyordum. Ee,
Buyurun Sedef Hanım, ben dinliyorum sizi. Buyurun, buyurun.
e, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Sedef Hanım.
Allah şimdiden Allah razı olsun diyeyim size.
Buyurun. Cümlemizden razı olsun. Hayırdır? Problem neydi?
Ee, ben ben kendim diyabet hastasıyım. otuz dört yaşındayım ve on iki senedir tip bir olarak şeker hastası, insülin kullanıyorum.
Evet. Evet.
Ee, insülinden öte e, insülin pompası, yani vücudumda yirmi dört saat taşıdığım bir makine var, cihaz var.
Biliyorum. Evet. Evet.
Ee, altı yedi ay önce sizin programınızı izledim. Ee, Allah inandırsın, yani herkese de söylüyorum, benim e, hemoglobin A bir C'm on ikilerdeydi.
Evet.
Yani şeker düzenim çok kötüydü. beş yüz, altı yüz, yedi yüzü bile gördüm ben şekerimde.
Almış başını gitti.
Ee, şu an hemoglobin A bir C'm altı nokta yediye düştü.
Çok iyi. Çok çok iyi.
Çok, çok yani gerçekten bütün yani ben gibi olan insanlara, genç insanlara tavsiyemdir. Allah'ın izniyle mutlaka çok fayda göreceklerine inanıyorum hocam. Allah sizlerden bin kere razı olsun.
Amin, amin, amin. Siz?
Yani sizle görüşmek de çok mu, yani ben şu an konuşamıyorum. Gerçekten mutluyum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah razı olsun sizden.
Allah şifa ihsan etsin, Allah şifa etsin.
Amin. Gerçekten yani sizlere Allah vücut sağlığı versin ilk önce. Bizleri amin inşallah hocam.
Cümlemize iman selameti versin. Amin.
Allah razı olsun diyeyim size.
Amin. Allah şifa ihsan etsin.
Sedef Hanım çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim ben de.
Oldu. Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, hocam bu değerleri tıbbi olarak nasıl yorumlayacaksınız?
Evet, yoruma gerek yok. Şimdi hemoglobin A bir C dedi. Bizim şeker için en önemli göstergelerden bir tanesi.
Evet.
Yani o kadar yüksek ki on ikilerde dedi. Şimdi neredeyse yarı yarıya gelmiş. Zaman içinde tabii o dörtlere beşlere inecektir.
Evet.
Rahatlayacaktır ve şu anda rahatlamış. Yani bildiğim kadarıyla hemşire herhalde değil mi hanımefendi? Yani nihayetinde hastalığın ne olduğunu bilen, diyabetin ne olduğunu bilen, insülin pompasının ne olduğunu bilen ki beraber yaşıyor artık bir makineyle birlikte.
Evet. Evet.
Öyle diyelim biz bir makine, makineyle birlikte yaşayan bir hemşire hanım.
Evet.
Ama iyi bir noktaya gitmiş elhamdülillah. Bundan sonra daha da iyi olacaktır, rahatlayacaktır.
Hocam bir de bu program formatında bir şeye zaman zaman vurgu yapıyoruz.
Yani
Sizin e, tavsiyede bulunduğunuz insanlardan çocuk sahibi olan, çocuk sahibi olamayıp da olan, şeker hastası olan, kalp krizi geçiren, yüksek tansiyon rahatsızlığından varise kadar.
evet.
Yani gerçekten sağlık sorunları anlamında çok geniş bir yelpaze. Ama e, fayda anlamında çok yüz güldürücü sonuçlar var. Bu kadar çeşitlilik, bu kadar farklılık da şaşırtıcı aslında.
Şimdi bizim şaşırmaya hiç gerek yok. Bizim doktor arkadaşların, hocalarımızın, ağabeylerimizin Bizi eleştirdiği noktalardan bir tanesi, belki de en önemlisi, siz bir çalışma yaptınız kardeşim. E, bu hem M S'e iyi gelecek, hem Alzheimer'a iyi gelecek, hem Parkinson hastası rahatlayacak, hem işte damar tıkanıklığı ortadan kalkacak, hem tansiyonu, hem diyabetin problemleri vesaire.
Evet.
E tabi bunların hepsi bir tek çalışmayla düzelebilir. Eğer o çalışma şu ana kadar yapılmamış, damarların açılmasına yardımcı olacak bir çalışma ise bu dediğim, bu saydığım şeyler, beni eleştirdikleri noktaların hepsi düzelir.
Yani şaşırtıcı bir durum ortada yok diyorsunuz.
Değildir tabii. Bakın şudur.
Evet.
Bakın ölçüyü ben size söyleyeyim. Sizin damarlarınız nereye iyi suluyor ise, kan nereye iyi gidiyor ise o organınız iyi çalışır. Nereye kan gitmiyorsa, işte Şevket Bey yaşadı. O bölgesine, beyninde bir bölgeye kan gitmedi.
Hı hı.
Orası çalışmadı, sonucunu uzuvlarındaki problem ile gördü. Kan gidiyor, hastalık ortadan kalkıyor. Kan gitmiyor, hastalık ortaya çıkıyor. Biz vücudun her bölgesi kan gitmesine yardımcı.
Vesile olacağız diyorsunuz.
Tabii biraz önce bakın dostumuz bir şey söyledi Şevket Bey.
Evet.
Şey, Kenan Bey tansiyondan bahsetti. İşte ben tansiyon ilacı kullanıyorum. Yanlış değil mi? Öyle dedi. Şimdi bakın tansiyon. Tansiyon sonuçtur aslında. İşte ölçüyorlar. on kere yirmi kere biz ölçüyoruz. Diyoruz ki senin tansiyon yüksek. E sen şunları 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 kullanacaksın. Tamam da kardeşim o tansiyonun sebebi nedir ama? Şimdi tansiyon ilacını kullandı. Arkasından midesinde problem. Tansiyon ilacını kullandı, karaciğerinde problem. Tansiyon ilacını kullandı, erkeklerde özel hayatında problemler vesaire vesaire.
Evet.
Ama sadece tansiyonun sebebi diyelim ki böbrek damarlarındaki bir tıkanıklık. Siz onu tıkanıklığı ortadan kaldırırsanız ömür boyu tansiyon ortadan kalkacak.
Yani hocam e, sebebi ortadan kaldırırsanız zaten sonuçlar ortadan kalkacak.
Yapılı... Ya bakın biz tıp olarak şu yanlışı yapıyoruz. Biz sonucu baskılamaya çalışıyoruz. Bizim üç senedir insanlar anlattığımız, doktor arkadaş anlattığımız sonuçları baskılamaya çalışmaktan artık bir tarafa geçelim. Ne tarafa geçelim? Sebebi ortadan kaldırmaya yönelelim. Biz de bu bildiğimiz sebebi ortadan kaldıracak çalışmaları gelin sizlere anlatalım diyoruz.